Merhaba arkadaşlar, ben Okan, Yayından selamlar. Bugün sizlerle beraber bir önceki yani dünkü videoya kaldığımız yerden devam edeceğiz ve başlıktan görüyorsunuz gençler. Bugün size nasıl hızlı puzzle hamlesi kazılır onu göstereceğim gençler. Ve sandık açılımları var, onları izleteceğim size. Ama videoya geçmeden önce video 200 like istiyorum gençler. 200 like geldiği takdirde ertesi gün yeni video kanala yüklenmiş olacak. Dediğim gibi daha fazla video izlemek isteyen arkadaşlar olursa aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olup bildirim açmasınız yeterli gençler. Şimdi ilk önce şunu göstermek istiyorum size. Biliyorum birazcık size ağır gelebilir ama burada benim 1005 tane hamlem var abi, şurada bak görüyorsunuz 1008 tane oldu hatta şu anda. Ve sonraki ödülleri gördüğünüz takdirde buradan neredeyse titan yumurtasına kadar gelmiş bulunuyorum. Ve yukarıdaki tüm X-Star sandıklarını aldım. 2-3 tane falan şu sandıklardan aldım. Yani şurada şurası son. Görüyorsunuz. Burası ortası tekrarlanıyor, bitmiyor gençler. Sürekli ha bitiyormuş lan. Ama tekrarlanıyor ama bitiyor. Burada 1008 tane hamle var. Şimdi bu hamleyi nasıl kastın sen? Bu kadar hızlı nasıl gelişiyorsun? Nasıl gösteriyorsun diye soracak olursanız gençler. Bununla ilgili bir videom var zaten kanalda. Bir saniye. Var zaten kanalda. Şimdi bak buraya görevlere geliyorsun. Burada ejderhalarını besle diyor. Hemen buraya geliyorsun abi, tamam bak. Hemen gösteriyorum. Hızlı çekim. Şipşak şok. Siksak sok. Hemen geliyoruz buraya. Şapada şupada hemen. Bak hemen geliyoruz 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 buraya. Bak bak. Çata pata pat küt. Buradan yıldız olanı seçiyorsunuz. Belki sizde bu kadar fazla ejder yoktur. Ben böyle daha kolay yapıyorum. 80 bin yükledim mi? Ben buradan geliyorum abi mesela. 132 bin değil de buradan artan diyorum abi. 188 bin istiyor değil mi mesela? Buradan 67 bin istiyor. O değil de 32 seviye bir ejderha lazım bana şu an. 32 ejderha olmadığından ötürü şöyle bir şey yapacağım. Çok basit anlatacağım. Mesela bunu buradan 67 bin verdim. Buradan geliyorum 12 bin veriyorum. Tekrardan verdim. Buradan çıkıyorsunuz gençler. 4 hamle oradan aldık. Buradan talep ediyorsunuz. Görev savaşları kazanan beklemiyorsunuz gençler. Atla diyorsunuz. 2 taş veriyorsunuz. Yani burada size şöyle söyleyeyim. 2 taşa 8 hamle alıyorsunuz. Bakın işte mantığı söyleyeceğim. 2 taşa 8 hamle alıyorsunuz. Oradan altın topla diyor. 300 bin altın topla diyor. Geliyorsun buraya abi. Al, tamam buradan bir tane altın topluyorsun. Sonra geliyorsun buraya. Tekrar talep ediyorsun. Tekrardan ejderha besliyorsun buradan. Tekrar ejderha besliyorsun. Hatta tekrar ejderha besleyeyim ben. Göstereyim size. 100 bin istiyordun hani ben zaten. Şu an 33'e geliyorum. 110 bin veriyorum. Çıkıyorum abi. Direkt temiz. Buradan 4 hamleyi almış bulunuyoruz. Dediğim gibi bunu tekrar buna geçiyorsun gençler. İki taşı tekrar geliyorsun. Yani şöyle bir mantık bak. Buradan bunu alayım ben şimdi. Mesela altın topladım tamam mı? Altınları bu şekilde topluyorsunuz. Daha hızlı oluyor gençler. 80 bin istiyor. Tekrar 80 bin geliyoruz. Veriyoruz. Ve tekrar göstermek istiyorum bunu. Anlamayan arkadaşlar oluyor. 88 bin verdin mi? Verdik abi. Çıkıyorsun buradan. Hemen geliyorsun. Buraya talep ediyorsun. Buradan alıyorsun. Yani bu şekilde hızlı, çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı şey kasabiliyorsunuz gençler. Onun dışında şimdi burada iki taşa 8 hamle alıyorsunuz gençler. Bak iki taşa 8 hamle alıyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim size. Çok aşırı kâra geçiyorsunuz gençler. İlk önce şunu göstermek istiyorum size. Bir saniye. <clears throat> Ya da göstermesek mi? Aman boş ver. Göstermeyelim. Onun dışında şimdi ne yapacağım ben size? Ne göstermek istiyorum? Bugün size ne yapacağız? Buraya geliyoruz.
Kaç kaç jetonumuz var dersin? 8900 jetonumuz var abi. 8900 jetonla çok güzel şeyler yapacağımızı düşünüyorum açıkçası. Buradan ama ilk önce ejderha yükseltmek istiyorum. Ne yapalım abi? Gel buraya 110k, 50, hop, ey makarina. Dur şimdi. Ona verdik. Biraz da şu aşağıdan yükseltelim ki ejderha alamıyormuşuz. Daha kalsın. O zaman 18 milyon yemeğimiz kalsın. Şimdi buraya geliyoruz abi. 9180 jetonumuz var. Şimdi buradaki ben burayı kassam bu ejderhaya kadar alırım abi bunu. Oo, bu ejderha da güzelmiş ha. Bu arada harbiymiş. Arkada sandık kalmadı. Ve tekrardan söylüyorum. Şunu tekrardan söylüyorum. Ya da söyleyeyim bak. Bunu alıyorsunuz. Bundan neden sandık açamıyorum diye soracak olursanız gençler, bundan 5 tane alıyorsunuz. Bundan veriyorsunuz ya. Ama burada verdiği saymıyor. Takvimden aldığınızı saymıyor. Takvimden bir tane aldıysanız 6 tane toplamanız gerekiyor. Ona lan. Ama bedava ejderha küresi ha. Kayma kız. Şimdi buradan bedava bir tane aldıysanız 6 tane de bir sandık alıyorsunuz arkadaşlar. Hani 6, 11, 16 gibi sandık alıyorsunuz. Buradan x2 yapıp 2 tane aldıysanız 7, 12, 17, 22 gibi şeylerde sandık alıyorsunuz. Tohumlarda sandık alıyorsunuz. Bilginiz olsun. Biz bir L sandığını açalım. <clears throat> Umarım güzel bir şey verirsin bana. Umarım güzel bir şey verirsin. Dediğim gibi inşallah aşağıdan like atmayı unutmayın. Ertesi gün tekrar yeni video istiyorsanız like atmanız yeterli dediğim gibi. Like sayısına göre video atmama karar veriyorum. Vermedi. Neyse. Vermeye bundan efsanevi bana. Buradan bir tane legendary alacağız. Şurada bir tane kutu var. Elmas sandığı açmayacağım şu an. Bunlar tuzak. Oralara gitmeyin. Ya şu yemekleri toplamayı planlıyorum. 5 tane. Ve şu an ben kaç tane doğa titan ejderhası var? Onu da göstermek istiyorum size. Yani 20 tane doğa titan çıktı bana. Onun dışında 20 tane ulu öz ejderhası çıktı. O biraz kötü oldu. Doğa titan yazdığım zaman kaç tane çıkıyor? 38 tane doğa titanım olmuş benim. Ve doğa titanı aldığım takdirde size şunu tekrardan göstermek istiyorum gençler. Buradan bir dakika şunu sıfırla abi. Buradan koleksiyonlar en aşağı indiğimiz takdirde buradan görüyorsunuz ki bana buradan saf titanı verecek çok muazzam efsanevi güzel bir ejderha gençler. Çok hoşuma gidiyor. Onu da oradan alacağız inşallah. Oo bir dakika, niye öyle olmuş o? Bir dakika, niye öyle o? Bak ha, renkli sandım. Onu bir an renkli gördüm. Dedim ne oluyor? Veriyor mu kanki? Bedava verse muazzam olmaz mı? Şu an video durmuyordum. 5 dakika olmuş. Tamam, sıkıntı yok. Güzel. Güzel. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bilgisayar kasma. Kasma. Hadi. Aferin sana. Aferin benim akıllı bilgisayarım. <clears throat> Pardon. Yakın bir zamanda Allah'ısmarladık yapacağız sanırım bilgisayara. 8000 bu kadar hızlı nasıl para kastın diye soracak olursanız ya puzzle'da parçaları aldım gençler. Ve puzzle'la videoda izlediğiniz zaman alev devi çıktı gençler. O yönden bayağı şanslı olduğumu düşünüyorum açıkçası. Beklemiyordum. Yani açıkçası alev devi bende var. Başka bir titan versem çok daha tatlı olabilirdi ama artık titan sandığına doğru ilerliyoruz. Dediğim gibi 1000 para var. Daha onu ben bayağı bir arttırmayı düşünüyorum açıkçası. Onunla yetinmeyi düşünmüyorum açıkçası. Dediğim gibi 2 ya altın tohum ver lütfen, altın tohum ver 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 ver.
Ya vermen lazım senin de, biz alıp gidelim ya. Aldık buradan, tamam. Aldık tamam. Şimdi 325 onu alsak. Of, ama çok dolaştırmışsın ki sen beni. Tamam 4 gün 18 saat var daha da. Nereye kadar ilerleyebileceğiz ya? 6 saatte bir tane gitsek bayağı altın tohum vermiyor ya. Ben direkt ejderhaya mı gitsem ya? Direkt ejderhaya gitsem alabiliyor muyum bu arada? Alamam. Alır mıyım? Alama ihtimalim var. Direkt ejderhaya mı gitsek? Risk yapmasak mı? Ya bir ejderhaya gidelim. Olmadı geri döneriz. Çünkü ejderha sonsuzluk elementi olan bir ejderha. Ve bu arada şurada göstermek istiyorum size gençler. Ben taktiklerim işe yarıyor. Buradan görüyorsun. Dragonos ejderhasını çıkartmış bulunuyoruz. Orada da Nirobe ejderhası var. Tekrardan göstermek istiyorum sizlere. Taktiklerim boşa gitmiyor, tamam mı? Gösteriyorum. Ben gösteriyorum, siz görüyorsunuz. Hani ben olan şeyi bulmuyorum. Ben yapıyorum, oluyor. Anlatabiliyor muyum? Bu işler böyle, yapacak bir şey yok. Yani Dragon City'nin artık şahamı ne deniyordu? Bir şey deniyordu. Unuttum şu an. Çıkartamıyorum tam olarak. Devam ediyoruz abicim. Alırız ya herhalde. Değil mi? Almamız gerekiyor. Çünkü videonun başına yazacağım. Bedava efsane ejderha aldım. Ha bedavaya alıyorum abi. Ne? Para mı yatırdım? Yok, bedava burada etkinlikte ejderha alacağım. Ya burada anahtar vermesi çok iyi ya. Harbiden çok iyi ya. Bu anahtarlar çok işimize yarıyor gençler. Bayağı bir işimize yarıyor. Onunla ilgili bir video çekeceğim. Anahtarla ejderha almayla ilgili bir video çekeceğim. Bilginiz olsun. Dediğim gibi bildirimleri açmanız gerekiyor ama. Bak bakın. Canlı yayın açıyorum. Abi gelemedim abi, işte şöyle abi işte böyle. Abi bak, abone olduysan bile yan tarafta bildirimleri aç ki canlı yayın açtığıma sana bildirim gelsin. Ki yandan hemen tümüne tıkla. Oradan hep tüm canlı yayın bildirimlerini, video bildirimlerini falan her şeyi alabilirsiniz. İşte yazıyor abi, canlı yayın bildirimi daha yeni geldi. Video olarak paylaşıldığı takdirde. Öyle oldu, böyle oldu, şöyle oldu. Abi gerek var mı? Bak bir bana. Hemen 2 saniye tık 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 hallet oradan. 9 taş da vermezsin mi abicim ya? Şimdi 400 buna, 310, 400, 400, 400, 400 yetmiyor. Yetmiyor, yetmiyor, yetmiyor. Şunları açalım diyecektim de. 405'e bunu aldıktan sonra bir tane sandık açabileceğiz sanırım. Onu bile açamama şansımız var. Kaç istiyorsun sen? 600 istiyorsun. 600 istedim mi açamıyoruz. 600 istedim açamıyoruz ama 450, 450 iki tane açarız. İki tane açalım, ben video dışında onu alırım yarın. Hemen geliyoruz buraya. Medium lütfen ver. Altın tohum ver. Altın tohum veriyor ve gol alıyor. Altın tohum veriyor ve gol alıyor. Buradan da bir tane altın tohum istiyorum senden. Buradan da bir tane altın tohum istiyorum senden. Altın tohum istiyorum. Altın tohum istiyorum. İstiyordum, altın tohumu istiyordum ben ya. Neden böyle yaptın ki sen şimdi? Oo baba bayağı ejderha olmamış ha. Çaktırıyorsunuz ama bak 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 ejderhalara bak bak bak. Bunların hepsi 2 günde geldi ha. Bir günde 2 günde falan aldım onların hepsini. Yanlış anlaşılma olmasın da biliyorsunuz. Ya bu işin piri ha, piri olduk artık. Piri olduk. Şimdi bu ejderha 4 tane daha lazım. 4 tane olursa şey alıyorum. Neden ona? O iş her neyse işte onu alıyorum gençler. Ya bu şekildeydi bu ya. Başka onun dışında buradan yapacağımız başka bir şey var mı? Şurada şey vardı. Arena savaşı kazan diyor. 2 tane arena savaşı kazanmamız gerekiyor. Hatta şu şeyi alalım bir. 10 tane değerli taşı alalım mı abi buradan? Alalım abi buradan. Şimdi. Bu ara bu oynaması çok zevkli ya.
Bir de böyle çok fazla hamle kasıyorsun. Ve burada kaçıncı seviyedesiniz onu yorum kısmına belirtin. Merak ediyorum kaçıncı seviyeye kadar geldiğinizi. Yani burada çok fazla jeton biriktikten sonra oynamak o kadar zevkli yani oynuyorsun oynuyorsun bir sürü ödül alıyorsun bitmiyor ya. Efsane güzel hissettiriyor. Ama şu Titan ve Titan sandığı şu an kaç isteyecek hiçbir fikrim yok. Titan sandığını görüyorsunuz abi. Sadece Titan çıkıyor ve Doğa Titan'ı istiyorum burada bana. Lütfen Doğa Titan'ı ver ya. Lütfen Doğa Titan'ı ver ya. Oradan diğerlerine çıkanları videoda izlediniz zaten gençler. Ona ayrı bir video yapmak istemedim. Sizi sıkmak istemedim. Hepsini bu videoda izlersiniz. Umarım izlerken keyif alıyorsunuzdur gençler. O oradan patladı lop çap lop dup derken şimdi beşli yapmak. Bak burada önemli olan şey beşli yapmak gençler. Ya burada neden video atması? Burada video atmamı isteyen arkadaşlar olmuş. Ama video çok uzun oluyor mesela bak şimdi. Şurada bir tane bak şunu şuraya getirebilirsem ben diyecektim şeyler patladı. Diyecektim şeyler patladı. Ha bir dakika dur bak dur şimdi bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye. Olmaz ki o. Olmaz o. Nasıl bir şey yapabiliriz? Şöyle çeksem bunu. Dörtlü oldu. Şöyle çeksem bak. Bak mesela bunu oraya çekeceğim şimdi. Gördün mü? İkisi oldu. Bak ikisini birleştirince ne olacak şimdi? Seyret bak bak. Bak. Aşağı doğru indiriyorsun tamam mı? Çok aşırı karlı bir davranış. Gizemli sonbahar yiyecek sandığı mesela 35 istiyor. Buradan altın tohum verme ihtimali var. Buradan bir 385 zaten hayal. Bak buradaki bunları istiyorum artık ben. Hiç kara sandıka falan bir şey çıkaydı. Güzel olurdu ya. Gerçekten güzel olurdu. Ve burada kahraman yumurta sandığı varmış. Acaba 2000 2000 mi istiyor? Kaç bin kaç bin istiyor? Yani ben buradan bunu alırım, bunu alırım. Titan'ı abi alırım bir şey diyeyim mi? Ben buradan para kasarım. 3 günde o yumurta sandığını alırım oradan. Bu videoyu zaten muhtemelen yarın değil ertesi gün izleyeceksiniz gençler. Almamı istiyorsanız yorum kısmına belirtin. Ben bayağı bir hamle kasacağım. Yaklaşık hani şu an bende 300 taş var diyelim. 2 taşa 8 hamle aldık diyelim. 2 katına yani 2 4 katına şey oluyor. Burada 2'ye böldüğümüz takdirde kaç oluyor? 167, 367, 163 falan oluyor. 164, 164 falan oluyor. 164 8'e çarptık. Kaç oluyor lan? 1500 yani 1200 1300 falan hamle yapıyor. 1000 de bende var. 2500 hamleye yakın hamlem oluyor gençler. Dediğim gibi almamı istiyorsanız yorumlara çök. Çök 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 çök. Onunla da ilgili video gelsin. Ya ben böyle video fikrini size sunmayı seviyorum gençler. Sizin istemediğiniz şeyleri daha doğrusu çekmek istemiyorum. Çünkü izleyen sizsiniz, beğenen sizsiniz. Beğenmedikten sonra siz benim çekmemin bir anlamı yok açıkçası gençler. Şimdi baksana nasıl bir şey yapabilirim ben. Şuna vur, buna vur, buna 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 buna. Abi ona vurma amacım ama ona vurmacım ya. Öldür ya. Uğraşmayalım, bu da kritik vuracak şimdi bana. Kritik vuracak. 47 kala. Bak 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 ağzına vurdum bunun. Vuracağım şimdi, gömçüreceğim ağzına ya. Roxy bir çık. 606 canı kaldı. Bir de buna da kritik vurdu.
Baba bir git buradan ya. Git ya. Ne diyeyim şimdi ben? Oo, bunu öldür ama sen şimdi. Oluyor mu o? Neyse. Güle güle sana yolun açık olsun. Ya şu şuna vursa 228k. 192k. Az mı abicim ya? Az mı ya? Yapma gözünü seveyim, yapma ya. Bir savaş daha kazanmam gerekiyor. Tek bir savaş daha istiyorum senden. Değiştirelim bunu. Güzel bir rakip mi geldi bilmiyorum. Öfkeli vampir. Yok, şunu koyacağım. Ben bunda yaprak olduğundan dolayı artıyor. Buna girsek çatapata çatapata ağzına vura vura kazanırız bunu. Çok rahat. Bak şimdi. 118k vurursun ya sen buna. Vurdun 155k. Muah. Muhteşem bir detaysın sen. Buna da vur. <clears throat> Neden vurmadın ki? Seni çok sevmiştim. Neden bana böyle yaptın kardeş? Video devam ediyor değil mi abicim? Bak video devam ediyor. Tamam, sıkıntı yok. Ona vursa buna vursa o bir hamle olsa ona olsa tamam vurabiliyoruz. Güle güle sana. See ya. See ya. See you amigos. Ve bunu da buradan almış bulunuyoruz gençler. Hemen geliyoruz buraya, görüyorsunuz. Talep ediyorsunuz. Bu şekilde alıyorsunuz. 150 bin yemek topla diyor mesela şu an bana. Yemeğim var mı benim burada? Var. Hop 165 bin temiz. Yemeğim param yetmiyormuş ama şu an. Hemen geliyorsunuz buraya. Bak geliyorsun abicim buraya. Tıklıyorsun buna. Talep et diyorsun buradan. Lig savaşı kazan diyor. 5 tane savaş kazan diyor. 5 tane. Nedir ya? 32 tane falan da var. 5 tane az. Ya buradan bir savaş hakkım var mesela. Bir savaş yaptım. 9 taş harcadım. 3 savaş da yaptım. Bir savaş... Oo, ona siz girmeyin gençler. Benim gösterdiğim taktikle siz hamle kasmaya devam edin. Burada 1030 hamleyle ben şu an videoyu sonlandırıyorum gençler. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız ve bu tarz videoları daha çok istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, değilseniz ki... Neden konuşamıyorum ben? Değilseniz de kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok severim. Hoşçakalın. Bye bye. Gel.